Günler. Bugün 15 Haziran Pazartesi, herkese hayırlı haftalar diliyorum. Yağmurlu, pardon buradan giremiyoruz. Yağmurlu bir Ankara gününden son 2 gündür bol bol yağmur yağıyor. Hatta 3 gündür. Belki haberlerde de görmüşsünüzdür. Hayvanlarımızı 2-3 gündür dışarı çıkartamıyoruz. Çocukları arıyordum, dedim video çekeyim, herhalde yumurtaya yetiştik. Şu an yumurta topluyorlar. Bu ahır 42 haftalık, yani 7 ay önce yarık olarak gelmiştim. Takip eden arkadaşlar bilir. 42. haftadaki tintetlerimiz. Şöyle göstereyim. Öncelikle bugün civcivlerimiz 8,5 haftayı doldurdular. Yemleri de bittiği için bugün civcivlerin maliyet videosunu çekeceğim. Önce geldim bakayım çocuklar ne yapıyor. Yumurta topluyorlarmış. Hem şöyle yumurta toplamayı bir çekeyim. Ondan sonra da gün içerisinde tekrardan şu maliyet raporunu civcivlerin kümesinde çekip sonra dağıtımlarımızı yapacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle kümesi de göstereyim ya. Genelde bu kümesin gramajları 1850-1900 gramajın denk çıkıyor. Yani öyle şöyle göstereyim. Biraz daha küçük yumurtalardır. Atakslar gibi birbirlerine fazla saldıran hayvanlar değildir. O yüzden tek folluğa 2 tane veya 3 tane hayvan girip yumurtlayabilir. Şöyle göstereyim. Şimdi bu hayvanı buradan çıkaracağım. Fazla rahatına bozacağım. Başka bir şeye koyacağım. Şöyle göstereyim. Yani şu kadar yumurtayı hiçbiri kırılmadan sağlam bir şekilde durabiliyor. Yine üstüne koyuyorum.
Çıktı, önemli değil. Başka bir yere girer. Yani atakslarda bunu yapmanız imkansız. Ama tintetlerde böyle bir sıkıntı yok. Hayvanlar gayet birbirleriyle iyi anlaşan. Yani çok nadir aralarında kavga ettiğini görebiliyorum ama atakslarda her gün kavga daha çok oluyor. Şöyle koliyi göstereyim. Zaten yumurtaların boylarından anlaşılacağı gibi daha genç tavuklar olduğu için şu an bu koli 1800-1850 gram civarında. Şöyle kümesin diğer tarafına geçeyim. Şöyle geniş bir açıdan da almayı deneyeceğim. Kümes bu. Şu ışığı kaç defa yapmamıza rağmen yine bozuldu. Ben bıktım artık yapmaktan. Herhalde duyumda bir sıkıntı var. Havalar açsa da hayvanları dışarı çıkarsak alışmışlardı dışarıya çıkmaya. Hatta bahçeyi de açmıştım komple. Bütün yeşillikleri de yediler zaten 2-3 günde. Alışmışlardı. Şimdi 3-4 gündür içerideler. Bence tekrardan bunaldılar. Ama hava durumu 4-5 gün daha yağmurlu gösteriyor. Havaları açarsa tekrar çıkaracağız. Bu şu an ilk toplama, saat 12 civarı. İlk toplama yapılıyor. Bu maliyet raporunu bugün çıkarttıktan sonra ya bu video ya da onu, ikisinden biri hangisi önce gelirse ikisini de yükleyeceğim inşallah. Evde biraz internette problem var ama inşallah bugüne yetişir. Çünkü çok Instagram adresimizi takip edip oradan çok sorun oldu. Bir haftadır video paylaşamadık. Ortağım biraz rahatsızdı, o yüzden işler bana kalmıştı. Bu nedenle video çekecek bir zaman bulamamıştım. Bugün biraz daha rahatız. Siparişlerin çoğu verilmiş. Çok az bir sipariş var. Zaten havalarda yağmurlu. Pazarcılar falan fazla satış olmadı. O yüzden daha rahatım bugün. İnşallah diğer videoyu da bir aksi çıkması çekip bugün yayınlayacağım.
Alt taraf toplandı. Tekrar yumurtlama devam ediyor. Saat 3'te tekrar toparlanacak. Alt taraf toplanmış. Tekrar bir tane daha yumurtlamışlar. Şöyle kümesi bu taraftan da çekeyim. Bu arada yumurta piyasasına gelince bu ara satışlar yine iyi. Fiyatlar normalde yemlerde çok az. Yani %1'lik, 1,5'luk bir düşüş oldu. İnşallah hasat dönemi böyle devam ederse, gerçi fiyatlar da yüksek fiyatlar açıklandı ama yemlerde hafiften bir düşüş olacak diye düşünüyoruz 1-2 ay içerisinde. Olmazsa yumurta fiyatları yine aynen bu şekilde devam edecektir. Çok soru geliyor. Şu örneğin bazıları bazı videolarım altına şu yorumları yazıyor. Ya bu yumurtayı siz nerede satıyorsunuz? Biz her gün markette görüyoruz. Yumurta 10 lira, 12 lira. Şimdi bir kere defalarca söylememe rağmen Gezen Tavuk organik bu yumurtaları Ankara olsun İstanbul olsun, yani İstanbul'da bir de aldığını söylüyor. Pazarlarda olsun, marketlerde olsun kafes yumurtası ki kafesin bir de small'u, orta boyu, bir de large'ı var. Yani bunlara hiç bakmadan alıyorsunuz, tamam 30'lu 12-13 liraya şu an marketlerde, bazı marketlerde var small'u. Büyüğü orta boyları 15-16, large'ları da 17'den falan gidiyor. Yani kafes yumurtası bile piyasa bir ara çıkmıştı ama şu aradan düştü. Ama bu kırmızı yumurta, yani kırmızı ve gezen tavuk dediğimiz grup, yani kümes çıkışları bile hala 17-18'lerden gittiği için fiyatlar şimdi 37 liraya 38 liraya şarküterileri satılıyor. Yani 1.25'ten satılıyor yumurtalar. Buna inanmayan arkadaşlar var. Yani o zaman Ankara'da olanları Anadolu Bulvarı üzerindeki şarküterileri, Çankaya'daki şarküterileri, hatta Eryaman veya Batıkent'teki şarküterileri, pazarları davet etmek isterim. Köy yumurtası diye satıyorlar gerçi. Gezen tavuk yumurtası normal ismi. Bu yumurtaların pazarda 30 lira kolisi. Ama şarküterileri genelde 37,5 veya 35 liraya satıyorlar. Kazaneti AVM var. Orada 30 liraya satılıyor. Yani Şimdi zaten bellidir. Bizim beyaz yumurta dediğimiz kafes yumurtası, bunun fiyatları borsaya göre belli olur. Yani borsa bu hafta diyelim 30 kuruş çıkarsa 9 liradan kümesten çıkar. Bayiler de bunu 12-13 lira satarlar. Yani bu borsaya bağlı ama bir gezen tavuğun veya organik az işletmeler var organik. Bunların bir piyasası yok. Tamamıyla o anki arz talep durumuna göre ve alıcı ve satıcı arasındaki duruma göre değişiyor. O yüzden defalarca sorduğunuz için buna cevap verme gereği duydum. Yani inanmayan arkadaşların hepsi İstanbul'da da belli kesimlerde şarküterilere gidip bakabilirsiniz. Yumurta fiyatları bu şekilde. Ama tekrar söylüyorum, bunu sormalarının sebebi şu aslında. Bu işi yapmak isteyen arkadaşlar yumurtayı vermek istedikleri yerleri soruyorlar. Tekrar söylüyorum, toptan olarak büyük toptancılara falan soruyorsanız bu fiyatlara para mara kazanamazsınız. Bu işi yapmayın zaten. Yani geçen yine beni aradı biri Mardin tarafından. Abi 10.000 tavuk yapacağım diyor. Hepsini bir toptancıyla anlaştım. 16'ya versem para kazanabilir miyim dedi. Dedim ne yapıyorsun? Gezen tavuk mu? Evet. Yani 14,5 lira maliyeti var dedim. 1,5 lira için bu kadar riske girmeye gerek varsa gir dedim. Ama yaptığın hiç mantıklı bir iş olmadığını da söyledim. Ama bazıları söylememe rağmen yani artık o kadar istekliler ki sanki ben heveslerini kaçırıyormuş gibi anlaşılıyor ama öyle değil. Yani bunu parakende veya ara toptancı olarak satışları yaparsanız para kazanabilirsiniz diyorum. Ama bunu anlatmama rağmen hala daha bu işe girip zarar edenler var. Yapacak bir şey yok. Bakın kaç koli olmuş. Şimdi bunlar sıcak sıcak şu an. Yumurtalar daha sıcak. Birazdan arabaya yükleyeceğim. Direkt müşteriye getireceğim. Dünden kalan bir 25 koli daha var. Onu da vereceğim. Onu da söylüyorum zaten. Bu dünden kalan yumurta bu. Ona göre o da atıyorum direkt bugün bunu satmayacak, diğerini satacak. Müşteri de bunu görünce zaten yumurtanın taze olduğunu anlıyor. Zaten bu bir saatte, 1,5 saatte bu yumurtanın hala sıcaklığı geçmiyor. O yüzden yani müşterilere olabildiğince taze yumurtayı getirince müşteri sizden hiçbir zaman vazgeçmez. Yani 1-2 lira fiyat farkına bile hatta göz yumabilir. Çünkü hem marketlerde hem de büyük marketlerde hem de başka yerlerde yediğimiz yumurtaların yani en az 10 günlük yumurta oluyor. Yani aslında genelde taze yumurta yiyemiyoruz. Ya ben bu işe başlamadan önce de öyleydi. Eğer herhangi bir çiftlikten gidip almadığınız sürece taze yumurta yemiyoruz. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden Birazdan fanı çalıştıracağım. Bak ağızlarını açıyorlar. Hafiften burası sıcak olmuş. Daralmışlar. Şimdi fanları çalıştıracağım. Hatta ben dışarı çıkayım. Sonuçta bir dakika şunu bir sayayım. Kaç oldu Rahmet? Şuraya 4-5 tane koy. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. 28. Dışarı çıkıp da fanları çalıştırayım. Hatta şöyle bir dakikada Ataks civcivlerin kapısını açayım. Onlara bakalım. Oo, girdim çıktım güneş açmış. Bu kadar yağmurun sonu güneş tabi. Şöyle Ataks kümesine de bir gireyim. Ataks civcivlerimizin yerine. Hah. Gelmiş mi? Geliyorum ben şimdi hemen. Geliyorum, bekleyin. Neyse, müşteri gelmiş ön tarafa. Şu an videoyu sonlandırıyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.